Yaptı diyorlar. Biz önemli değil.
Özvatan TV şu anda Özvatan Öfteren mevkiinde. Şimdi yeni mahalle oldu ama
Evet.
orijinalı Örteren mi Öfteren mi Akif abi?
Örteren. T. T.
F mi var?
Örteren.
Örteren.
Ha, veren değil yani.
Örteren.
Evet.
Örteren. Şu anda gördüğünüz gibi Hacı Ahmet Kaplan, eski Gençlik Spor'un kaptanlarından Hacı Ahmet Kaplan, elinden her şey geliyor.
Harika.
Çatı ustalığı yapıyor, duvar ustalığı yapıyor. Hemen Erdoğan Kamber de buna hazırlık olarak harç karmaya çalışıyor. Harç karmak öyle kolay iş değil. Bunun çimentası, suyu, her şey çok önemli. Bunların karışımını hazırlıyorlar ve burada Akif abi de elinde kürekle boş durmuyor. O da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yapılan işin de konumunu size göstermek istiyorum. Burada su argı var. Başo Konağı'nın hemen bahçesinin yanından geçen bir su argı. Su argının kenarına çok güzel bir duvar yapılıyor zannediyorum buraya. Evet. Gördüğünüz gibi çalışma buradan başlamış. Diğer taraf tamamlanmış. Orayı da gösterelim. Ahmet abi işin hazır, az kalmış herhalde.
Az kaldı. Bir öğlenlik iş kaldı inşallah.
Maşallah maşallah.
Sen de geldin, memnun olduk. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
İyi oldu. Bir Akif abiyle şimdi bir güzel bir kahve içeriz.
İyi arkadaşım, teşekkür ederim.
Birlikte kolay gelsin, kolay gelsin. Sevgili takipçilerimiz, sık sık bu konaktan size çekimleri aktarıyoruz ama gerçekten buradan da bize yaraşır videolar meydana çıkıyor. Çünkü sonbahar burası, sonbaharda ve ilkbaharda bu tür çevre düzenlemeler falan yapılıyor Özvatan'da. Burada yukarı giderken uğradık, selam verdik ve bunu gördük. Size de bunları aktarıyorum. İşte buradan köy bahçelerini sulayan su bu arktan gidiyor, bu kanaldan gidiyor. Dönüyoruz bu tarafa doğru. Sonbahardan bahsetmiştim. İşte kayısıların yapraklarını görüyorsunuz. Cevizlerin ileride yapraklarını görüyorsunuz. Yavaş yavaş ilçemiz tam anlamıyla sonbahar havasına girdi.
Çok güzel, çayım çok güzel ama. Soğuk Pınar suyu ve çayda şey.
Alim Başbuğa'nın suyu.
Alman çayı.
Ege'nin bir kısmından
Hiç çeşmeden çay içmeyiz biz. Hiç.
Duyarsa.
Güneşli ya.
Alim abi duyarsa kaç gidon.
Evet, gördüğünüz gibi bahçe artık
Suyu içeriden kapatmış.
ürünleri toplanmış. Otlarla birbirine girmiş domates fideleri.
Kısacası artık kış geliyor, kış. Ama Özvatan'da kış da muazzam, mükemmel. Özvatan Başo Konağı'ndan size aktaracaklarımız bu kadar. Bir başka görselde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaattin Atay, Özvatan.